Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kral Makara'yla yepyeni bir gün hoş geldiniz. Gerçekten hamlanır, zor zamanlar geçirirsiniz. Sakatlık olur, lif yırtılmaları olur, bunlar olur gerçekten. Bunlar olmaması için az gerekli bilgilerdi. Bu bilgileri izlediler, dinlediler. Çok güzel yorumlar aldım. Ve 10 gün sonra da askere gideceksiniz. Bir hafta askerde fiziksel eğitim yaparsanız vücudunuz gerçekten hamlanır, zor zamanlar geçirirsiniz. Sakatlık olur, lif yırtılmaları olur, bunlar olur gerçekten. Bunlar olmaması için askere gitmeden 10 gün önce ve bir hafta önce fiziksel hazırlık yapmamız gerekiyor. Vücudumuzu esnek bir hale getirmek için bugün sizlere antrenman yaptıracağım. Bakalım ne süreçler yaşayacağız, bunu hep birlikte göreceğiz. Ayrılmayın. İlk hamlemiz, ilk yapacağımız şey arkadaşlar tempolu koşu. Depar atarsak, koşu yaparsak gerçekten bacağımız esnek hale gelmediği için lif yırtılması meydana gelir. Bu koşullarda dikkat edin arkadaşlar. 2 ay boyunca karantinada kaldınız diyelim ki, koşu yapacaksınız. Bir anda depar atarsanız bacağınız hamlanır ve gerçekten zarar görür. Hafif tempo adımlarla koşu yaparsanız sizin için daha iyi olur ısınma hareketlerinde. Devam ediyoruz. Devam. Arkadaşlar şu anki yapacağımız hareket şınav hareketidir. Şınav çekmek gerçekten insan vücudunda en faydalı olacak bir spor temelidir. Kolları geliştirir ve omuzları geliştirir. Bu sayede daha iyi esnek hale gelir vücut. Bunun için ilk seferde 20 tane çekmeyin. İlk seferde 5 tane çekin. Hiç çekemiyorsanız 3 tane de çekin. Yani sonra bugün 3, yarın 5, ertesi gün 10, ertesi gün 15, ertesi gün 20 halinde çekin ki vücudunuz esnek olduğu için kollar da esnemiş hale gelir ve alışır arkadaşlar. Şu şekilde kollarınızı daraltıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu şekilde omuz dar olduğu zaman sizin için daha iyi olur. Daha iyi gelişim sağlarsınız. Kaslarınız daha iyi gelişir. Bir sonraki videoya geçiyoruz. Yapacağımız hareket de bacaklarımızı esnek hale getirmek. Bu bizim için çok önemli çünkü koşudan sonra veya koşudan önce bacak esneme hareketlerini yapmak bizim için koşu öncesi ve koşu sonrası çok gerekli olan bir spor dalıdır. Yapacağımız hareket arkadaşlar şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu hareket bacak esneme hareketidir arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Devam. Evet dostlarım, şu anki yapacağım hareket askeriyede olmazsa olmaz her sabah idmandan önce ısınma hareketleridir. Bunu öğrenmeye bakın çünkü öğrenmezseniz gerçekten komutanlar size dalga geçer. Çok basit görünüyor ama çok da basit değil aslında. Size öyle görünüyor ama yapılması gerçekten zor. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar, dediğim gibi sistem basit. Şu temel bu şekilde açıp kapat bu şekilde. 1, 2, 3. Böyle arkadaşlar. Bunu öğrenmenizi tavsiye ederim gerçekten. Çok güzel bir hareket. Her sabah ısınmadan önce yapıyorsunuz. Vücudunuz esnek hale geliyor. Böyle.
Şarjım bitti.
Vallahi mı? Arkadaşlar şu anki yapacağımız hareket arka kolları geliştirmek için yapacağımız temel hareketler. Basit görülebilir ama zor yani şu hareketleri yapmak. Çünkü arka kol çalışmak çok zor. Yapacağımız hareket şekilde. 1, 2, 3. Bu şekilde yaparsak arka kolları geliştiririz arkadaşlar. Daha iyi gelişim sağlarız. Ayrılmayın. Arkadaşlar şu anki yapacağımız hareket göğüs hareketidir. Bunun iki farklı türü vardır. Bu şekil yapmak, bu şekil yaptığınız zaman kolu geliştirirsiniz. Yani bunu herkes bilmez. Şu şekilde yaparsanız kol gelişir arkadaşlar. Ön kol gelişir. Bunun bir de arka kısım taktiği var. Bu taktiği yaparsanız göğüs hareketleriniz gelişir ve daha iyi hacim kazanırsınız. Bu şekilde bu taraf 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu şekilde yaptığınız zaman hem kol gelişir hem göğüs gelişir arkadaşlar. Bu hareketi tekrarlayın. Göbeğiniz varsa mesela askerde zorluk çekersiniz. Yani bunu herkes biliyor. Zayıf bir insan atik olur, şişman bir insan yavaş olur. Bunu söylememe gerek yok. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Diyelim ki durumunuz yok, iyi bir spor salonuna gitmeye durumunuz yoktur. Belediyenin yapmış olduğu aletler var. Şu anki gösterdiğim aletler durumu olmayan kardeşlerim için en güzel dezavantajdır. Şu şekilde yaparsanız sizin için gerçekten faydası olur. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde günde 50 tane çekseniz gerçekten faydası olur sizin için. Böyle arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, şu anki yapacağımız hareket bacak germe hareketidir. Bacakları esnek haline getirmek en güzel avantajımızdır.
Bizim adminin de bacakları çok güzel olduğu için.
Şu şekil. 1, 2, 1, 2. Bana mı yapıyor şerefsiz? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Bu şekilde bacak gerirseniz daha iyi olur sizin için. Faydalıdır. 1,
<laughs> Faydalı.
1.
1 2 3 4 1 2 sıkıldı.
Arkadaşlar bu hareket belimizi esnetir hale getirir. Gerçekten çok güzel faydası var. Şu tarafları çalıştırır. Daha iyi bir hacme getirir. Bu şekilde yavaş halinde 1, 2, 1.
Hareketin adı nedir hocam?
Hareketin adı belleri çalıştırma.
Kıvırma.
Yanları çalıştırma.
Yalan söylüyor. İnanma.
1, 2, 1, 2, 1, 1, 2.
Dur.
Bu şekilde yaparsak belimizi geliştiririz.
Kaç tekrar?
3x10 şeklinde yaparsak faydalı olur yani. Devam ediyoruz. Başladın mı?
Başladım.
Bu hareket de en güzelidir. Bacak kaslarını çalıştırmak. Ön kas, arka kas. Bacakların gelişmesini sağlar. 1, 1, 1, 1,
3 4 5.
1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1 2 1 2 1 2 1 2. Bu hareketi yapmak gerçekten bacağın ön ve arka kaslarını çalıştırır yani arkadaşlar, tavsiye ederim. Hareketler bacak çalıştırma hareketleridir. 2-3 pozisyon gösterdim sizlere. Yani bir insanın ilk önce vücudu geliştirmeden önce bacaklarını geliştirmesi gerekiyor. Bacak geliştiği zaman yani çok iyi olur. Koşabilir. Daha iyi hareket eder. Bazı insanlar var vücudu geliştirmez. Pardon, vücudu geliştirir, bacağı geliştirmez. Bunlar için zor olur gerçekten. Dayanamazlar pek fazla. Bu şekilde 15 dakika bisiklet sürmek çok faydalı olur. Size de tavsiye ederim tabi. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2. Bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz, ayrılmayın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Anlattıklarım askere gidecek arkadaşlar için 10 gün önceden yapılması gereken fiziksel hareketlerdi. Bunları yaparsanız sizler için gerçekten faydalı olur. Esneme hareketleri, germe hareketleri, gerçekten kollarınız daha hacim olur, bacak kaslarınız gelişir, yan bellerinizin yanı gelişir. Şu hareketleri yaptığınız zaman gerçekten fit olursunuz. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İyi günler KRALMAKARA ekibi. Aranıza yeni katıldım. Ben de Kara Kuvvetleri 2021 sözleşmeli erliği kazandım. Nasip olursa inşallah ayın 20'sinde teslim olacağım. Size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Aklım çok karışıktı. Yani çok sorular vardı kafamda. Yani neredeyse gitmeyecek duruma gelmiştim. Yani pes edecektim ya. Yani kazanmama rağmen gitmeyecektim. Çünkü öyle bir söylentiler geliyordu ki yani isteyen istemeyen belli değil. Ya git diyor, gitme demeyen oluyor. YouTube'a girdim. Askeri video kanallarını izledim. Ya baktım ki KRALMAKARA. Yani birçok kafamdaki sorunun cevabını buldum diyebilirim arkadaşlar size. Yani iyi ki de izlemişim, iyi ki de bulmuşum.
Ondan sonra izlemeyle kalmayıp tabii Mehmet abiyle irtibata geçtim. Yani o da sağ olsun. Allah razı olsun. Yardımcı oldu. Arkadaşlar bir de size şunu söyleyeyim. Yani hiçbir YouTuber kendi takipçisiyle özel özel görüşmez yani neredeyse. Size öyle söyleyeyim. Yani der ki adam ben videomu yayınlıyorum. Yani ister baksın ister bakmasın, sorunun cevabı orada. Ama Mehmet Emin abicim gerçekten yardımcı oldu. Beni teselli etti. Yani gönlüm yani gerçekten ferahladı. Size öyle diyebilirim. Kalbim rahat. Allah razı olsun, yardımcı oldu. İyi ki de tanımışım. İyi ki de izlemişim. İyi ki de bulmuşum bu kanalı. Sizleri çok seviyorum. Mehmet abime selamlar. Ve herkese selamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün KRALMAKARA hakkında birkaç yorum yapmak istiyorum. Ben de 2021'e bir eğitim bekleyenlerdenim. Başvuruyu onun sayesinde öğrendim. Onun adımlarını takip ederek devam ettim yoluma. Şimdi ise eğitim bekliyorum. Gerçekten çok başarılı. Bu platformda tek. KRALMAKARA sağ olsun bize çok güzel yollar gösterdi. Onun sayesinde birkaç yere gelebiliyoruz. Yani bu platformda gerçekten teksin. Başarının devamını diliyorum. Seviyoruz seni kral. Güzel haberlerini bekliyoruz.